Zaten Çevre Koruma Kontrol Daire Başkanlığı ilaçlama birimi olarak biz yılın on iki ayı e, larva ve sivrisinek mücadelemize devam etmekteyiz. Kış aylarında da larva mücadelemiz eksiksiz bir şekilde devam ediyordu. E, çünkü bizim kış aylarında yaptığımız larva mücadelemiz e, yazınki sinek popülasyonu artışında, azalışında etkili olmaktadır. Ondan dolayı ekiplerimiz de sahada e, yılın on iki ayı e, foseptiklerde, e, lağım dediğimiz e, vatandaş tabiriyle lağımlarda, e, bodrumlarda, menfezlerde, bunun gibi bazı kaynak noktalarımızda, buralarda larva mücadelemiz, yumurta mücadelemiz zaten devam etmektedir. Hava sıcaklığı arttıkça sivrisineklerin yumurtadan çıkış, pupadan çıkış süreleri kısalmakta olduğu için bizim döngülerimiz de haliyle daha da hızlanmakta, daha da periyodik olarak kısalmaktadır, daha da çoğalmaktadır. Haziran ayının ortasında bile yağışlar devam ediyor. Yağışların devam etmesi demek bizim kaynak noktalarımızın tekrar sularla dolması anlamına gelmektedir. Bizim ilaçladığımız kaynakların arkasından yağmur yağdıktan sonra tekrar e, su sirkülasyonu değiştiği için ilacımızın orada tekrardan yenilenmesi gerekmektedir. Bundan dolayı arkadaşlarımız e, azami şekilde çaba göstermekle, tekrar tekrar ilaçlamakla bu çalışmalara destek vermektedirler. E, Bunun dışında yeşil alan ilaçlamamız da aynı şekilde. E, haliyle ilaçlama yaptıktan sonra üstüne yağmur yağdığı zaman yap, e, ilaçlama yaptığımız şey biraz zayıflıyordur. Onun için tekrardan üstüne bir daha arkadaşlarımız tekrar bir daha ilaçla uygulama yapmak kaydıyla bu sorunu ortadan kaldırmak için çalışıyorlar. Gece ilaçlamamız da aynı şekilde. Gece uyku mücadelemizde hava şartları el verdiği sürece tabii ki bunu yapabiliyoruz. Şimdi kullandığımız ilaçların malumumuz e, teknik bir terim olduğu için belli bir hava sıcaklığında ilaçlarımız patlama yapmaktadır. Gece kullandığımız ilaçlarımız bir bulut tabakası oluşturup sivrisinek mücadelesinde önemli bir yol kat etmekteyiz bununla ilgili. Ama hava sıcaklığı belli bir derecenin altına düştüğü zaman ya da şiddetli yağış ya da bir fırtına, rüzgar olduğu zaman gece ilaçlamamız da, ilaçlamamızla ilgili de zora girmekteyiz. Bundan dolayı yani hava muhalefeti, muhalefetiyle yoğun bir şekilde mücadele ediyoruz. Ama bunun dışında vatandaşlarımız rahat olsunlar. Çünkü deneyimli personellerimiz, teknik personellerimiz hepsi ilaçlama konusunda sertifika sahibi, bilgili ve düzenli çalışan, sistemli çalışan personellerimiz olduğu için bizler görevimiz, görevimizin başındayız, sahadayız. E, Halkımızın endişe edecek herhangi bir sıkıntısı yok. Biz görevimizin başında görevimizi yerine getiriyoruz. Sivrisinek olsun, yakağan olsun, e, mucuk olsun, diğer haşereler olsun, bunlarla ilgili bizler sahadayız, e, gerekli mücadeleleri yapıyoruz. Tabii bu tempo arasında bizi e, bunlar da bayağı bir yoğun şekilde meşgul ediyor. Bunun için vatandaşlardan ricamız durgun su olan kovalar, e, fıçılar, köy yerleri olsun, şehir yerleri olsun. Bunları e, çok fazla durgun su ya üstüne bir kapak kapatalım. Yani sivrisineğin yumurta bırakacağı bir ortam oluşturmamaya çalışalım. E, sivrisinek, haşere, karasinek olsun. yüzde yüz sıfıra indirip e, o yaşam döngüsü içinde onların kökünü kurutmak gibi bir misyonumuz yok. Biz kontrol altına alıyoruz adı üstünde. Kontrollü bir şekilde, vatandaşlarıma zarar vermeyecek bir şekilde, e, rahatsız etmeyecek şekilde bunları kontrol altına tutup bu zararlarla, bu haşerelerle mücadele ediyoruz. Çok sağlıklı, çok temiz bir yaz sezonu geçireceğiz.
Vallahi İlaçlamamız belediyemiz tarafından güzel yapılıyor. Biz vatandaşımızı yüz seksen beşe de yönlendirdiğimizde ekiplerimiz çok güzel, randımanlı bir şekilde anında müdahale ediyor. İlaçlamalarımız hem sahil tarafında olsun hem benim mahallemde olsun ilaçlama yönünden memnunuz. Periyodik olarak iki günde bir, hatta gece ilaçlamasını yapan arkadaşlarımız bana muhtarım e, biz ilaçlamaya başladık diye bilgi mesajı da gönderiyorlar. İlaçladığını biliyoruz. Sağ olsunlar, o yönden de güzel çalışıyorlar. Yani ilaçlama konusunda Vahap Başkanımıza teşekkür ederiz bu anlamda. Elinden geldiğince belediyemiz bu hizmeti sonuna kadar layığıyla yapıyor.